Selamünaleyküm, ben Hasan Uzun. Bugün sizlerle bir sohbet videosuyla buluşalım istedim. Uzun zamandır konuşmak istediğim bir mevzu var aslında. İnsanların mesleklerini zor gösterme çabası. Ben burada tabii kendi mesleğim olan öğretmenlik özelinde konuşacağım. Öğretmenlik tabii ki kutsal bir meslek, çok ciddi bir meslek, emek isteyen bir meslek. Fakat meslektaşlarımın sürekli bu mesleğin zorluklarından bahsederek kendilerini acındırmak istemesi mi bilmiyorum. Ya da kendini böyle çok prestijli bir iş yapıyor gibi göstermesi mi? Yani bu amaçla mı yapılıyor <laughs> bilmiyorum ama bana çok garip geliyor gerçekten. Yani önce şunu söyleyelim, birçok meslek için, her meslek için geçerli. İşini severek yapan insan için zor meslek aslında yoktur diyebiliriz. Önce bunu söyleyelim. Yani istisnalar kaideyi bozmaz elbette. Dolayısıyla işini sürekli zor göstermeye çalışan insanlar şunu bir sorgulamalı. Yani ben işimi seviyor muyum? Ya da sürekli işte yeni haklar talep etmek için hani devletten, işte şuradan buradan bu amaçla mı yapılıyor? Öğretmenlik yani kolaylıkları da var, zorlukları da var. Tarafsız bakacak olursak tabii ki. Yani ben 15 yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Zorluklarıyla başlayalım önce tabii ki. Hep dillendirilen işte yani evde birkaç çocuğa bile tahammül edemeyen ebeveynler var ama biz 30 çocuğa, 20 çocuğa bakıyoruz tabiri caizse tırnak içerisinde diye. Kısmen doğru fakat sınıf ortamında çocukların uyumuyla evdeki uyumu bir olmuyor. Evdeki serbestlik ayrı, okuldaki disipline uyum sağlama ayrı. Yani dolayısıyla 30 çocuğun sınıftaki disiplin sorunuyla bazen evdeki 2-3 çocuğun disiplin sorunu aynı düzeye gelebilir. Onu söyleyeyim kesinlikle. Yani bana mesela birçok işte ilkokula kayıt olurken bazı öğrenciler işte görülüyor bazı işte büyükler tarafından. Bana söylüyorlar ya sende bayağı bir yaramaz öğrenci var. İşte şu bayağı sıkıntılı, bu bayağı sıkıntılı. İşte şu şöyle bir öğrenci, bu böyle bir öğrenci. Ha, geliyorlar elhamdülillah konuşuyoruz, ediyoruz, diyalog içerisine giriyoruz. Sınıf ortamına uyum sağlıyor. Belli bir süre sonra o tırnak içinde yaramazlığından eser kalmıyor. Bana göre yaramaz öğrenci de pek yoktur aslında. Hareketli, mizacı farklı, liderlik özelliği olan, özgürlüğüne daha çok düşkün öğrenci vardır. Ben böyle düşünüyorum. O ayrı bir mesele ama yani bu da evet sınıf ortamında sınıfı yönetmeyi bilen birçok öğretmenimiz zaten bunun farkındadır. Yani o disiplin sorunları o kadar fazla olmaz. İkinci mevzu işte mesai dışı, yani biz evde de mesai yapıyoruz. İşte Ne yapıyoruz? Mesela yazılı kağıtlarını, sınav kağıtlarını eve götürüyoruz, evde okuyoruz. Doğru, yani olabilir. Bunu branş öğretmenleri boş derslerinde de yapabilir bu arada. Hani her branşta olmuyor ama birçok branşta günlük işte 7 saat okul varsa en az 1 saat 2 saat boşluğu olabiliyor. Bazen daha fazla olabiliyor. Bazen hiç olmayabiliyor. Bunu bu boş saatlerinde de yapabilir öğretmenimiz. Ya da branş öğretmenlerimizin boş günleri olabiliyor. Bu boş günlerde de yapabilir. Ya da bütün saatleri dolu bir branşta olabilir. Buna da katılıyorum. Evde yapabilir. Yani bunu bir zorluk olarak bahsedeceksek olabilir. Yani çok fazla şubeye derse giren öğretmenler var mesela. Onlarca, yüzlerce belki yazılı kağıdına bakmak durumunda kalıyorlar. Tamam, anlıyorum. Bu bir zorluk olarak yerine göre kabul edilebilir tabii ki. Bunun dışında işte dersi nasıl anlatacağımızla alakalı, şöyle biraz yaklaşayım. Dersi nasıl anlatacağımızla alakalı işte önceden hazırlık yapma. Bunu yapan öğretmenlerimiz var fazlasıyla ve çok güzel. Yani bu da evdeki bir mesaiye karşılık geliyor, doğru. Ama her ders için, her konu için ayrı ayrı hazırlanmak mümkün mü acaba? Bunu da sorgulamak lazım. Yapanlara çok saygı duyuyorum. Çok büyük emek veriyorlar. Evet, çok güzel bir şey. Bunun dışında yani öğretmenler işte okulda nöbet de tutuyor, şunu da yapıyor, bunu da yapıyor. Tamam, yani genel anlamda zorlukları bunlar. Bir de kolaylıklarına bakalım, güzelliklerine bakalım, olumlu gördüğümüz taraflarına bakalım. Bence en önemli artısı bir öğretmenin kendine ayırabileceği, ailesine, çevresine, hobilerine <laughs> ayırabileceği zaman çok fazla bir kere. Yani yılda 365 gün var. Ben mesela ilkokul öğretmeniyim. Haftada 5 gün gitmek durumundayım okula. Buna rağmen senede çalıştığım gün sayısı 185-186 civarında oluyor. Yani kalan 180 günde de tatil yapmış oluyoruz. Bu ne demek? 2 günden biri tatil demek. Yani yaz tatilleri, ara tatiller, 15 tatiller, işte dini bayramlar, milli bayramlar gibi gibi hepsini topladığımız zaman yani 180 gün civarında bir tatilimiz var elhamdülillah. İşte ara seminerlerde de okula gidiyoruz bazen, bazen online oluyor. Ortalama bir rakam söyledim. Dolayısıyla bu hiçbir meslekte olmayan hemen hemen bir rakam, bir oran. Mesela ben ilkokul öğretmenim, kendimden örnek vereyim. 2.30'da benim dersim bitiyor her gün. 2.30'dan sonra yani aslında yarım gün mesai yapıyor gibiyim. Şöyle söyleyeyim. Yani 5'te çıkan tam yarı değil yani onu demek istemiyorum ama işte 5'e kadar çalışan memurlar var. İşte özel sektörde 7'ye 8'e kadar çalışan, yazları 9'a kadar çalışan insanlar var. Dolayısıyla bizimki yarı mesai ya da 4'te 3 mesai gibi de düşünülebilir, bu açıdan kolaylıklarını söylüyorum. Bir de branşlarda, özellikle belli branşlarda haftada 3 gün okula gitme, 4 gün okula gitme durumlar olabiliyor. Yani haftada 3 gün tatil, 4 gün tatil yapabilme imkanı oluyor. Dolayısıyla bu branşlarda da yılda 200 günün üzerinde çok rahatlıkla Yani 220-230 gün dinlenme imkanı bulabilen öğretmenlerimiz olabiliyor. Yani bunları söylemekten çekinmeyelim. Bunda gocunacak bir şey yok. Bu öğretmenin hakkıdır. Helallidir. Hiçbir sıkıntı yok. Ben haftada 3 gün çalışıyorum diye göğsünüzü gere gere mesleğinizi iyi yapıyorsanız sonuçta kimse size bir şey diyemez. Aldığınız para helaldir, yaptığınız iş helaldir. Bundan gocunmayın. Neden illaki kendimizi böyle ya çok zor bir iş yapıyormuşuz havasına sokuyoruz? İşte öğrencilerle uğraşmak zor, veliler tabii ki zor. Ama her mesleğin zorluğu var zaten. Yani öğretmenlikte de bunları da sayabiliriz. Ama sen öğrenci ve velilerle uğraşmayı farklı bir yöntemle daha güzel sonuçlara ulaşmak için bir fırsat olarak görebilirsin. O da ayrı bir mesele. Yani dediğim gibi bence en önemli artılarından birisi öğretmenliğin kendimize ayıracağımız vaktin çok çok fazla olması. Bunun dışında işte dönemden döneme, yıldan yıla değişiyor ama şu anda ortalama bir öğretmen maaşı ortalama düzeyde bir gelir sunuyor. Öyle söyleyeyim genel manada. Ama şu anda işte 10 yıl dolduran öğretmenler uzman oluyor. 20 yıl dolduranlar baş öğretmen oluyor. Bunun gibi maaş artışı imkanları da var öğretmenlerde. Dolayısıyla şu anda yani bir öğretmenin ortalama maaşta bir öğretmenin evi geçindirememesi diye bir şey istisnalar hariç söz konusu değil. Öğretmen öğretmenle evlendiyse iki maaş varsa zaten diyecek bir şey yok yani ona da. Bekar öğretmenler var. Çok rahat yaşayabilirler yine. Yani bu sözlerime belki kızacaklar ama öğretmenin maaşı yeterli değil. Bunu söylemiyorum ama geçinecek kadar bir maaş alıyor öğretmenler. Tabii ki isteyen varsa başka bir meslek tercih edebilir. İlla ki bu mesleği kimse size zorla seçtirmedi. Zorla geleceksin, burada çalışacaksın, bu maaşı alacaksın demedi. Dolayısıyla meslek seçiminde yani serbest insanlar. Bunu söyleyebiliriz. Tabii ki maaş artışı hakkını talep etmek en doğal hakkı öğretmenlerin. Onu da ayrı tutuyorum tabii ki. Öğretmenin güzel yanlarından birisi ne başka? Yani insan yetiştiriyorsunuz. İnsanlarla muhatapsınız, çocuklarla muhatapsınız genelde. Ve bunun etkilerini görebilmek muazzam. Özellikle ilkokulda bu çok daha barizdir. Çok güzel manevi tatmin sağlıyor inanın ki. Tabii yıllar sonra bir öğrencinizle görüştüğünüz zaman eğer özellikle o öğrenciniz sizin eğitimlerinizi unutmadığını ifade ediyorsa, ona göre kendi hayatını şekillendirmeye gayret ettiğini söylüyorsa ve görüyorsanız bunun manevi hazı çok daha farklı oluyor. Bu da öğretmenin artılarından bir tanesi diye düşünüyorum. Yani bunun dışında genel anlamda dediğim gibi bunları söyleyebiliriz. Artısı da var, eksisi de var ama ben öğretmenliği genelde çevreme, çocuklara tavsiye ediyorum. Fakat öğretmenlerin birçoğu nedense çocuklarına özellikle öğretmenliği tavsiye etmiyorlar ya da öğrencilerine tavsiye etmiyorlar. Ama ağzımızda hep öğretmenlik kutsal meslek lafı var. Peki neden diye sorduğumuz zaman başta işte öğretmenliğin prestiji düşük, öğretmenliğin ataması düşük. Allah aşkına biz her şeyi prestij için mi yapıyoruz?
Atama işini anlarım ama şu an çok zor değil. Yani ortalama KPSS'de 85 puan alan birçok branşta öğretmen şu an bile atanabiliyor. Atamalar düşmüş olmasına rağmen. Dolayısıyla yani bilmiyorum, bu beni çok üzüyor. Çocuğuna öğretmenliği tavsiye etmeyen öğretmenler, öğrencilerine <laughs> öğretmenliği tavsiye etmeyen öğretmenler. Mesela bir dönem benim yeğenlerimden bir tanesi öğretmenlik düşünüyordu. Dershanedeki hocaları ona şu şekilde geri bildirim vermişler. Sen daha iyi yerlere gelebilirsin. Neye göre daha iyi Allah aşkına? Neye göre daha iyi? Lafa geldim, öğretmenlik çok iyi bir meslek. Öğretmenler kutsaldır. Neye göre daha iyi Allah aşkına? İlla ki daha yüksek puanlı gidiliyor diye. Diğer meslekler daha mı iyi oluyor? O çocuğun fıtratına belki öğretmenlik uygun. O çocuk onu istiyor, onu görüyor. Yani çok ilginç gelmişti bana o dönemde ve şu anda da maalesef böyle düşünen birçok eğitimcimiz var. Yani evet, bolca eleştiri yapıyorum bu videoda. Ama işini hakkıyla yapan çok kıymetli öğretmenlerimiz de var. Onları tabii ki ayrı tutuyorum. Ama öğretmenlere genelleme de yapmıyorum. Yani üstüne alınıyorsa birisi bunları yapıyor demektir. Zaten düzgün bir şekilde öğretmenliğini yapıyorsa hiç üstüne alınmasına gerek yok. Onlar elleri öpülesi öğretmenlerdir tabiri caizse. Dolayısıyla böyle bir durum var. İlkokul öğretmenliğinin avantajları, dezavantajları farklı olabilir. Branşların farklı olabilir. Lisede farklı olabilir. Bölgeden bölgeye de farklılık gösterebilir. Onu da söyleyeyim. Ben genel hatlarıyla konuştum. Ama genel olarak da şöyle bitirelim. Tüm meslekler için kendi mesleğimizi zor gibi göstermeye, kendimizi acındırmaya hiç gerek yok. Ya da kendi mesleğimizi böyle çok prestijli, güzel bir meslek gibi göstermeye de gerek yok. Bırakın insanlar görsünler sizin yaptığınız mesleği, zaten kaliteli yapıyorsanız siz o meslekte prestij kazanırsınız isterseniz herhangi basit görülen toplumca bir meslek yapmış olun. Orada çok iyiyseniz, kaliteliyseniz, kendinizi ispatladıysanız herkes size saygı duyacak zaten. Yani bunun için illa doktor, avukat, mühendis olmaya da gerek yok. Ama maalesef böyle bir algı var. İşinizi çok iyi yapın, işinizi severek yapın ki insanlar sizlere saygı duysunlar. O zaman prestijiniz de olur eğer böyle bir şey düşünüyorsanız. O zaman yani bunu da düşün, parayı da düşünüyorsanız paranız da olur büyük ihtimalle daha fazla. Ayrı bir mevzu. Bu tarz sohbet videoları gelsin mi? Hangi konularda konuşalım? Varsa önerileriniz yine yorum olarak yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.